Arkadaşlar merhaba, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 10. sınıfın son ünitesi olan ekosistem ekolojisi konusuna geçiş gerçekleştiriyoruz. Bugün aslında ekosistem konusundaki genel terimleri ve buna bağlı olacak olarak bir sonraki kısımda karşınıza çıkacak şeylerden az ya da çok böyle biraz bahsedeceğiz. Aslında en kolay konu olarak bence bu konudan soru geliyor arkadaşlar ki kesin bir adet soru geliyor. O yüzden biraz daha can kulağıyla dinlerseniz artı bir net rahatlıkla arkadaşlar sizinle beraber olacaktır. Şimdi hemen ilk kısma bakacak olursak ekosistem ekolojisi ve güncel çevre sorunları, aslında konumuzun ismi bu. Burada bakın bir tablo yapmaya çalıştım ben ve en küçükten başlayacak olarak mesela bakın türler bir araya gelir popülasyonu, popülasyonlar bir araya gelip komüniteyi, komüniteler arkadaşlar bir araya gelip ekosistemi, ekosistemler biyomu, biyom ise biyosferi meydana getirecektir. Şimdi burada biz ilk etapta türle başlayacak olursak tür çok önemli. Niye önemli? Çünkü tür olmazsa diğer kısımlar aslında eksik kalıyor bu konuda bakacak olursak. Tür ise ortak bir atadan gelen ve aralarında verimli gen alışverişi yapan yapı ve görev bakımından birbirine benzer bireylere biz tür diyoruz. Ve bir bölgede, belli olan bir bölgede aynı tür bireylerin bir araya gelmesiyle oluşan yapıya ise biz popülasyon diyoruz. Burası çok önemli çünkü aynı bölgede olması lazım ve aynı tür olması lazım. Örneğin Van kedileri, bakın Van kedileri olduğu belli ve nerede olduğu belli. Ya da mesela şöyle düşünebilirsiniz. Ankara'daki kızılçamlar, bakın direkt adres teslim olarak söylüyoruz. Komüniteye gelecek olursak da biz komünite farklı türlerin bir araya gelerek oluşturduğu yapıya verdiğimiz isim arkadaşlar komünite. Buna da örnek olarak şunu söyleyebiliriz. Biraz önce mesela Ankara'daki kızılçamlar dedik. Yani kızılçamları ve Ankara'da olduğunu da belirttik. Ne söyleyebiliriz mesela? Ankara'daki ağaçlar. Bakın bir sürü tür giriyor. Normal çam giriyor, kara çam giriyor, işte ne bileyim söğüt giriyor, ladin giriyor, işte kızılçamlar giriyor. Yani burada ne oluyor? Farklı birçok türün bir araya gelmesi. Ya da işte popülasyona başka bir örnek verecek olursak eğer işte Eymir Gölü'ndeki alabalıklar. Direkt türü belirtiyoruz burada. Ama Eymir Gölü'ndeki balıklar dediğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Burada o Eymir Gölü içerisindeki bütün ya da işte yaşayan tüm balıklardan bahsetmiş oluyoruz. Ekosistem nedir diyecek olursanız ekosistem hem canlı hem de cansız türlerin arkadaşlar birbirleriyle olan ilişkisidir burada. İşte kıtalar, okyanuslar. Şimdi okyanuslara bakıyorsunuz. Okyanusun içerisinde su var.
Suyun içerisinde yaşayan bitki ve hayvanlar var. Bu şekilde bakabilirsiniz ya da bakteriler de diyebiliriz. Biyoma bakacak olursak biz arkadaşlar, biyom kendine özgü iklim özelliklerine sahip canlı türlerinin kara ya da su ekosistemleridir. Örnek tropikal yağmur ormanları verilebilir. Biyosfere bakacak olursak da yeryüzündeki canlı türlerin oluşturduğu ve bu canlıların yaşadıkları alanların tamamıdır. Yani bunun için kara artı su, bütün hava ya da işte bütün hepsi dahil. Bir sonraki tanımımız ise habitat. Habitat ise canlının bulunduğu yer ya da canlının yaşadığı ve ürediği yere biz habitat adını veriyoruz arkadaşlar. Ekolojik niş. Ekolojik niş de canlının bulunduğu habitatta yaptığı işe biz ekolojik niş adını veriyoruz. Yani oradaki yaptığı iş hangi neyse, işte beslenmek olabilir, üremek olabilir ya da herhangi bir davranışı olabilir, hiç fark etmez. Biz buna da ekolojik niş adını veriyoruz. Fauna ise ekosistemdeki hayvan popülasyonlarının tamamıdır. Yani hayvan popülasyonlarının hepsi, bakın, yani farklı tür hayvanların tamamı aslında fauna. Bir de arkadaşlar flora var. Flora ise bitki, mantar ve bakteri popülasyonlarının tamamına biz flora adını veriyoruz. Ve biyomas. Biyomas arkadaşlar birçok yerde, hatta özellikle bundan sonraki dersimizde bu ekosistem ekolojisindeki besin piramitlerinde çok fazla karşımıza çıkacak. Peki nedir bu biyomas ya da nedir bu biyokütle? Besin piramidinde bulunan her basamaktaki canlının toplam kütlesidir. Ve bir besin piramidini inceleyecek olursak tabandan yukarıya doğru gidildikçe biyokütle ya da diğer adıyla biyomas miktarı azalmaktadır arkadaşlar. Geldim çevre direncine. Şimdi birçok arkadaşımız bu noktada yanlış yapabiliyor. İşte çevre direnci artarsa işte vesaire tarzında. Çevre direncinin artması çevrenin direncinin artması demek. Yani benim çevreye olan direncim değil. O yüzden çevre direncinin artması canlı için olumsuzluk oluşturacaktır. Bunu unutmayalım. Bir popülasyonun büyümesi, gelişmesi ve yaşamasını engelleyen tüm olumsuz dış faktörlerdir. Yani popülasyon büyüdükçe çevre direnci artar. Çevre direncinin artması popülasyonu olumsuz etkiler. Örneğin besin kıtlığı, salgın hastalıklar, yaşam alanlarının daralması gibi. Tolerans yani hoşgörü, bu da yine çok yanlış anlaşılabiliyor. Bakın tolerans demek aslında sizin yaşadığınız alanda orada görülen olumsuz bir duruma gösterdiğiniz tepkinin genişliği demek ya da ona gösterdiğiniz hoşgörü anlamına geliyor. Yani canlının çevreye gösterdiği uyum yeteneği, hayatta kalma, dayanma gücüdür. Toleransı maksimum ve minimum aralığı vardır. Canlının en iyi yaşadığı alana optimum alan denir. Her canlının tolerans aralığı türden türe değişir. Şimdi örnek grafikteki örneğe bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın X'in yaşam alanına ben bakacak olursam 1 ve 5 arasında ama optimumu 2,5'muş. Y'ye bakacak olursam 4 ile 7 arasında arkadaşlar. Şöyle tire koyalım. 4 ile 7 arasında ama optimumu 5,5. Z'ye bakacak olursam 6 ile 12 arasında, optimumu ise 9. Şimdi bir kere şöyle bakacak olursak her ne kadar aşağı yukarı birkaç tanesinin ortak yaşam olduğu yaşam alanı, kirlilik oranında yaşam alanı görünse de aslında her birinin bir kere tolerans skalası farklı. Tolerans skalasından ziyade her birinin optimum koşulu farklı. Yani X'e baktığınızda birey sayısının zirve yaptığı rakam 2,5. Ama aynı şeye Y'de baktığınızda birey sayısının zirve yaptığı rakam 5,5. Yani değişiklik gösterebiliyor. Gösterge tür yani indikatör tür dediğimiz yapıya bakacak olursak, yani belirteç diyoruz biz buna. Toleransı az olan ortam şartlarından en kolay etkilenen tür, yani ortamda olumsuz bir durum olması şartıyla ya da koşuluyla diyelim, ortamda olumsuz bir durum olması durumunda en zararlı çıkan ya da bu durumdan en kolay etkilenen gösterge tür, indikatör tür ya da belirteç tür adını alıyor. Kilit taşı tür. Kilit taşı türe bakacak olursak besin zincirleri besin ağı için en önemli türdür. Yani siz ortamdan kilit taşı türü çektiğiniz an sistem otomatikmen çökecektir. Buna da en fazla örnek arkadaşlar deniz kestanesi örneği veriliyor. Kelp yosunu ile beraber örneğe bakalım. Kelp yosunu, deniz kestanesi kelp yosunundan besleniyor. Susamuru ise deniz kestanesinden. Katil balina ise susamurundan. Yani buradaki arkadaşlar susamurunu ortamdan çektiğiniz an kilit taşı türü deniz kestanesi sayısı artacaktır. Otomatikmen kelp yosunu sayısı azalacaktır. Katil balina sayısı da azalacaktır. Neden? Çünkü katil balinanın besleneceği bir susamuru kalmıyor. Burada karlı çıkan bir tek deniz kestanesi olur ama o da bir yere kadar, çünkü kelp yosunu sayısı da gitgide azalacaktır. Ve bir yerden sonra deniz kestanesi de ne yapacaktır arkadaşlar? Besin kıtlığı yani çevre direnciyle karşı karşıya kalacaktır. Geldim ekotona. Ekoton dediğimiz iki tane komşu komünitenin kesiştiği bölgedir. Yani hemen şu ortada gördüğünüz arkadaşlar gri ile boyanmış bölgeye biz ekoton diyoruz. Ben de şimdi yeşille boyadım. Ekotona bakacak olursak bir kere ekotonda komünitelere göre birey sayısı azdır. Ve tür çeşitliliği fazladır. Neden? Çünkü bir su komünitesinden gelmiş, bir de kara komünitesinden gelmiş. Her iki komüniteyi karşılaştırdığımızda çeşitlilik her ikisinden olduğu için fazladır.
Toleransı yine fazladır çünkü her iki ortama da uyum sağlayabilen bireyler yer alıyor içerisinde. Madde dönüşümü hızlıdır, madde döngüsü hızlıdır. Rekabet fazla ve iklim çeşitliliği de yine çok ama çok fazladır. Geldim ekosistemin canlı ve cansız bileşenlerine arkadaşlar. Biz bunlara, canlı olanlara biyotik faktörler adını veriyoruz. Cansız olanlara ise abiyotik faktörler adını veriyoruz. Peki canlı olanlar kimmiş? Canlı olanlar üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar. Peki cansız olanlar kim? Işık, sıcaklık, su, pH, toprak, mineral ve iklim buna örnek olarak verilebilir. Şimdi üreticilerle başlamak istiyorum. Yani ototrof canlılar. Üreticiler yani ototrof canlılar iki şekilde besin üretebiliyorlar. Bunlardan bir tanesi fotosentez ve bir diğeri de kemosentez. Kemosentezi görmüşken şunu kesinlikle söylemek istiyorum. Kemosentezi sadece prokaryot canlılar yapabilir ama fotosentezi hem prokaryot canlılar hem de ökaryot canlılar yapabilir sevgili arkadaşlar. Peki fotosentez ve kemosentezle nasıl bir olay gerçekleşiyor? Fotosentez yapan canlılarda, kemosentez yapan canlılarda aslında karbondioksit özümlemesi yaparak besinlerini üretiyorlar. Fakat mesela fotosentez yapanlarda ışık ve klorofil şart. Ama kemosentez yapanlarda ışık ve klorofil direkt yok. Onlar olmasına gerek yok. Olmayacaklar da çünkü fotosentez yapanlarda ışık ve klorofil kullanılmasının şart olması bir nevi zaten ayırıcı bir özellik. Kemosentez yapanlarda inorganik madde oksidasyonu oluyor ve kimyasal enerji kullanılarak besin üretimi gerçekleştiriliyor. Klorofil yok. Tüketici canlılara ben bakacak olursam da katı beslenenler, işte parazit beslenenler yani simbiyotik beslenenler ve bir de ayrıştırıcılar olarak karşımıza çıkacak. Peki kim bu holozoik beslenenler? Etçiller, otçullar ve arkadaşlar hem etle hem de otla beslenen canlılar. Saprofitlere bakacak olursam ise ben, saprofit canlılar ise hücre dışına sindirim enzimi salgılayabilenler, yani ölü bitki ve ölü hayvan atıklarını ayrıştırabilen canlılar. Kim olabilir bunlar? Mantarlar ve bakteriler arkadaşlar örnek olarak verilebilir. Şimdi inceleyecek olursak bakın, ölü bitki ve hayvan atıklarını hücre dışına enzim gönderdik. Ayrıştırıcı canlılar enzimi gönderdi. Ve proteinleri parçalanır enzimler yardımıyla ve bu proteinler neye çevriliyor? Amino asite çevriliyor ve Hücre dışında amino asite çevirme işi tamamlandı. Sonra bu amino asit hücre içerisine alınıyor ve solunumla beraber parçalanarak enerji üretimi gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Hem üretici hem tüketicilere bakacak olursak da öglena'yı örnek olarak verebiliriz. Fotosentez yapıyor ışık varlığında, ışık yokken ise dışarıdan besleniyor arkadaşlar öglena. Kloroplastı var ve kamçısının olduğu yerde de bir göz lekesi var ve bu göz lekesiyle ışığı algılayabiliyor. Abiyotik faktörlere bakacak olursak sıcaklık canlıların yayılmaları ve çoğalmaları üzerinde etkilidir. Göçmen kuşlarının sıcak bölgeye sürekli akın etmesi gibi ya da sadece sıcak bölgede yaşayan canlılar gibi düşünebilirsiniz. İklim ise bölgelerdeki hakim olan hava koşullarıdır ve yine canlıların yayılmalarını etkiler. Su ve pH canlıların metabolik faaliyetleri için önemlidir. Mesela su olmazsa enzim çalışmaz. Su olmazsa bitki büyüyemez ya da su olmazsa bitki fotosentez yapamaz gibi düşünebilirsiniz. Toprak ve mineral ise yine bitki üzerinden örnek verelim. Canlılar mineralleri hiçbir şekilde üretemiyorlar. Yani bütün canlılar minerallerini dışarıdan temin ediyorlar. Otomatikman bitki minerali topraktan alacak ki ben de gidip bitkiden alabileyim. Mineralin olmaması otomatikman hem bitkiden almamıza engel olacak hem bitkinin gelişimini engelleyecektir. Ve son olarak ışık, yaşam için ve fotosentez için ışık şart. Doğal ışık kaynağımız kimdir peki? Doğal ışık kaynağımız ise güneştir. Bitki güneşten aldığı ışıkla fotosentez yapar, besin üretir. Hayvanlar da arkadaşlar bitkiyi tüketerek besin ihtiyacını karşılarlar diyoruz. Ve böylece bu konunun yani ekosistem ekolojisinin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki kısımda ekosistemde madde ve alışverişi kısmına bakacağız. Besin piramitleri kısmına bakacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dertleriniz değil netleriniz artsın arkadaşlar. Hoşçakalın.